Number One T V ekranlarında Abea'nın Gençlik Platformu Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Sen yine beni çok üzdün.
Ya çok üzdüm değil mi?
<laughs> Program bitti.
Üzgünüm.
Ama bak sözünü alıyorum. Sonra ilerleyen günlerde tekrardan buraya geleceksin.
Ben buraya abone olacağım zaten. Ben de çok keyif alıyorum. Nasıl bitti anlamıyorum program.
Ben de anlamadım. Bugün çok güzel geçti böyle yine.
Değil mi?
Çok çok teşekkür ederim öncelikli olarak sana.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada albümü tekrardan buradan sizlere göstermek istiyorum. Son derece özel bir albüm. Aynı zamanda video klibini de sizler gün içerisinde Number One T V'yi seyrederek seyredebilirsiniz. Gerçekten güzel bir video klipti.
Evet.
Son olarak senin eklemek istediklerin neler?
Teşekkür ederim. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum herkese.
Hı hı.
E, bence bu en güzel dilek. E, sağlıkla kalsın herkes ve mutlu kalın.
Sağlıkla kalsınlar. Mutlu.
Yani mutluluk en önemli. E, mutluluk sağlığı, sağlık mutluluğu getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, her şeyin başında mutluluk geliyor. Bütün hastalıkların başında da e, üzüntü geliyor. Ben öyle inanıyorum. Onun için herkes mutlu kalsın inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Zaten bunları buradan söylemek de son derece özel şeyler.
Evet.
Ve bu arada hazır kapatmadan önce sana da sormak istediğim yine sorulardan bir tanesi vardı. Bunu da hemen sorayım. Şimdi albüm çıktı. Aynı zamanda e, klibin her tarafta dönüyor. Tabii ki çalışmalar da olacaktır, sahne çalışmaları.
Hı hı.
Bunlar nasıl olacak? Nerelerde seni göreceğiz?
Nerelerde göreceğiz? Ee, seçkin yerlerde olmak istiyorum. Ee, çok fazla sahne hayatına girmek istemiyorum.
Hı hı.
Yani tabii ki çıkacağım, e, sahne alacağım ama e, o konuda seçici davranıyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani daha çok e, e, hayranlarıma e, albümümle, televizyon programlarıyla ulaşmayı düşünüyorum.
Peki canlı mı playback mi?
<laughs> İste, istenirse canlı da tabii ki.
<laughs> Yine sorayım sana. Bak işte ne kadar güzel. Buradan dobra dobra söylüyorsun bunları.
<laughs> Söylüyorum.
Güzel şeyler.
Şimdi ben mesela albümümde Hayat e, Harcadın Beni diye bir sanat müziği şarkısı da koydum eskilerden.
Hı hı.
Mesela o şarkı annemin isteği üzerine koydum. O şarkı e, çok zor bir şarkıdır. Çok pes ve dik çıkışları vardır. O şarkıyı da okudum. Müzik otoriteleri dinleyip bu kararı yani kendileri verebilirler.
Kaç numara?
Kaç numara kaç? Dur, e, numarasını bilmiyorum ama ismi Hayat Sen Ne Çabuk Harcadın Beni.
Neydi ismi?
on, on iki.
Hayat Harcadın Beni. on iki numara parçayı o zaman mutlaka seyretsinler ve dinleyin gerçekten.
on iki. on iki numara. Evet.
O zaman ses kalitesine sizler karar vermiş olacaksınız.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum sana.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Buralara kadar geldiğin için yeni yıl öncesinde bana süper bir moral oldu. Ben de sana yeni senede böyle bol başarılı, bol mutlu, bol sağlıklı bir sene diliyorum.
Ay, bana da. Teşekkür ederim. Amin. <laughs> Amin.
<laughs> Sonrasında tekrardan konuk edeceğim. Sözünü de aldım burada.
<laughs> Evet, her gelişimde bir söz ama sana hayır asla yok. Sana, sen çok özelsin.
Ay canım çok teşekkür ederim. Çok mersi. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Number One T V de çok özel benim için.
Çok çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
<laughs>
Biliyorsunuz hafta içi her gün on altı ile on yedi saatleri arasında Patlıcan programıyla Number One T V ekranlarında sizler birlikte olmaya devam ediyoruz ve yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.